E, güzellik salonları, kuaför, berber, bunlarla ilgili yeni bir biliyorsunuz düzenlemeye gidilecekti ama bu karar ertelendi. Çünkü aralarında bir konsensusa varamadılar. Yani biri salı diyor, biri çarşamba diyor, biri pazar diyor, biri cumartesi diyor. Ne olacak? Ee, bir karar alınamadı. Bakalım haberimize.
Esnaf uzlaşamadı. Ticaret Bakanlığı erteleme kararı aldı. Berber, kuaför ve güzellik salonlarının haftanın aynı günü kapalı olması kararı iki bin yirmi üç yılına kaldı. Kuaförler salı ya da pazar günü izin yapıyordu. Ancak bakanlığın tek gün uygulaması onları mutlu etmedi. Alıştıkları düzenin bozulmasını istemeyen esnaf devam dedi.
Ve eski düzenden mutluyduk. Tekrardan eski düzene geldi. En azından iki bin yirmi üç Ocağa kadar ve biz böyle kalmasını ısrarla istiyoruz.
Berberlerse böyle düşünmüyor.
Biz oda olarak hep zaten yine söylüyoruz. Biz pazar günlerini istiyoruz. Çünkü esnafımız bu konuda bir beklentisi var.
Onlar tek gün kapatma kararını destekliyor. Böylece haksız rekabetin önüne geçileceğini düşünüyorlar.
E orada bir haksız rekabet olacak. E onu takip etmek de zor olacak. İçeride müşteri alıp almadığını. E şikayetler daha çoğalacak.
Evet, yemek kartı meselesi. Çoğumuz yemek kartlarını kullanıyoruz. Ee, bazılarımız market alışverişlerinde kullanıyor, bazılarımız yemeklerde, bazılarımız yemek paket siparişlerinde. Çoğu markette de geçmiyor ama geçen yerlerde tercihimiz bu yönde oluyor. Peki yeni bir düzenleme olacak yemek kartı ile ilgili. Nasıl bir düzenleme? Bakalım.
Şimdi ne oldu? Biz e, artık yemek kartı firmalarına yüzde altı komisyonu vermeyeceğiz.
Müşteriler daha ucuza yemek yiyebilecek miyim diye merak ederken işletmeci ise tedirgin. Nakit yemek parası hem çalışanlarda hem de restoran ve lokantacılarda soru işaretleri yarattı.
Şimdi siz bu parayı alınca acaba yemek mi yiyeceksiniz, doğalgazı mı ödeyeceksiniz?
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul Ticaret Odası yüz kırkıncı Yıl Özel Ödülleri programında yemek kartı ile ilgili önemli gelişmeyi duyurdu. Yemek ödemelerinde restoran, lokanta ve yemek kartı kullanma zorunluluğunu kaldırıyoruz. Artık çalışanlara nakden ödenen yemek bedeli tutarları da vergi istisnası kavramına girecektir ifadelerini kullandı.
Yeni sistemde ne oldu? Şimdi şirketiniz size nakit para verecek, yemek parası.
İşte bu açıklama hem kart kullanan çalışanlarda hem de restoran ve lokanta sahiplerinde soru işareti yarattı.
Beyaz yakalıların ve e, ofislerin olduğu yerde sadece cirosunun yüzde doksanını hatta yüzde yüzünü yemek kartıyla yapan lokantalar var. Şimdi siz bu parayı alınca acaba yemek mi yiyeceksiniz, doğalgazı mı ödeyeceksiniz, elektriği mi ödeyeceksiniz, öğünü atlayacak mısınız? Bu çıkıyor karşımıza.
Aslında çalışanlarda durum avantaja dönüşebilir. Yemek kartlarındaki komisyon oranı yüzde yedi. O nedenle beklenti yemek fiyatlarının ucuzlaması. Bazı restoranlar şimdiden indirim planları yapmaya başladı.
Erdoğan'ın paylaştığı gelişme yeme içme sektörü tarafından olumlu karşılansa da bazıları endişeli. Nakdi ödemenin yeme içme dışında kullanılması halinde restoranlar için müşteri kaybının yaşanabileceği konuşulanlar arasında.
Biz bu kartı aldığımız için yine yüzde altı ilgili firmaya komisyon ödüyorduk. Yeni sistemde ne oldu? Şimdi şirketiniz size nakit para verecek. Yemek parası. Ne diyoruz? Biz yemek kartına verdiğimiz altı ve yedi komisyonu size yansıtalım ve restoran, lokantalarda bu yemek kartı kullanan kişilere yüzde yediye varan, belki yüzde onlara varan indirim yapalım. Bu parayla gelin gene e, bizim lokantalarımıza yemek yiyin.
Bir diğer konu yemek kartı şirketlerinin durumu. Onlar şu an için temkinli. Şirketlerden şu an için bir açıklama yapılmadı.